seni seviyorum. Çünkü her sabah kalktığımda bir günü daha seninle geçirecek olmanın mutluluğunu yaşatıyorsun bana. Ben her güne seninle başlıyorum, seninle bitiriyorum. Seni seviyorum çünkü seninle her gün hayatı yeniden keşfediyorum. Bana her gün keşfedilecek bir şeyler sunuyorsun mutlaka. Soluksuz keşif maceralarının yorulmaz kaşif oluyor. Seni seviyorum çünkü beni dünyanın en mutlu insanı yapıyorsun. Mutluluğa yeniden ad versem senin isminle anırım. Seni seviyorum. Çünkü en güzel zamanlarımın sahibisin sen. Seninle geçirdiğim kısacık anlar bile unutulmaz oluyor. Bitmesin istiyorum. Ya yoksan... Ya yoksan işte o zaman akmaz oluyor dakikalar. Bir işkenceye dönüşüyor zamanı katlanmak. Seni seviyorum. Çünkü, çünkü bir ressamın çizebileceği en güzel tablosun sen. Renklerinle büyülüyorsun beni. Hayran hayran bakıyorum sana. Ya da, ya da bir şairin yazabileceği en anlamlı aşk şiiri. Sevdayı ve aşk anlatan. Seni seviyorum. Çünkü yıllardır sakladığım aşk sözcüklerini ortaya çıkardın. Kıymet bilmez yüreklerden sakındığım o sözcükleri şimdi korkmadan, gururla söyleyebiliyorum. Biliyorum ki, biliyorum ki bir tek sen hak ediyorsun onları. Seni seviyorum. Çünkü aynı anda tüm mevsimleri yaşatıyorsun bana. Ellerini tuttuğumda yaz, saçlarına dokunduğumda bahar, beyazlığınla kışımsın. Aşkımızı sulayan bereketli yağmurlarınla sonbahar. Seni seviyorum. Çünkü sorgulamıyorsun, yargılamıyorsun beni. Olduğum gibi kabul ediyorsun, hatalarımla, zaaflarımla değiştirmek yerine anlamaya çalışıyorsun beni. Seni seviyorum çünkü korkmadan açabiliyorum yüreğimin kapılarını sana. Biliyorum ki, biliyorum ki hoyrat davranmayacaksın, biliyorum ki kanatmayacaksın yüreğimi. Seni seviyorum, seni çok seviyorum. Çünkü çünkü içimdeki yaramaz çocuğu ortaya çıkarmayı biliyorsun. Benimle çocuklaşıyorsun sen de. Hayatı bu kadar ciddiye alanlara inat, oyunlar oynuyoruz birlikte. Bıkmadan, usanmadan. Seni seviyorum. Çünkü ben karanlıkta yolunu kaybetmiş, nereye gideceğini bilemeyen biriyken, ışığınla aydınlattın yolumu. Bana hayatı sundun ellerinle. Aşk armağan ettin. Geçmişe dair Tüm acı izleri sildin. Seni seviyorum. Çünkü ihanet yok aşkımızda. Yalanlarla örülmüş sahte duygular yok. Birbirimizi kandırmadan en çıplak halimizle yaşıyoruz bu aşkı. Zaten aşk dediğin böyle yaşanmalı. Seni seviyorum. Çünkü çünkü beklentisi sevmenin ne olduğunu biliyorsun. Önce sen beni sev. Ben seni daha sonra severim demiyoruz. Açıyorsun yüreğini cesurca. Cesaretinle beni kendine hayran bırakıyorsun. Seni seviyorum. Çünkü doğadaki her canlıya sevgiyle bakabiliyorsun. Üşümüş bir sokak kedisi gördüğünde içinin acıdığını biliyorum. Her canlıya yardımcı olabilmek için çırpınıyorsun. Seni seviyorum. Çünkü çünkü kıskanıyorsun beni. Öyle tadında, öyle kararında kıskanıyorsun ki bu çok hoşuma gidiyor. Ne aşırı kaçarak sıkıyorsun beni ne de hiç kıskanmayarak umursamaz görünüyorsun. Seni seviyorum. Çünkü ağlarken gözyaşını ne de gülerken kahkahanı saklıyorsun. Yüreğinin en derin yerlerinden gelen hüzünle ağlıyor. Ağız dolusu gülebiliyorsun. Seni seviyorum. Çünkü benimle yağmurda yürüyorsun. Bu eşsiz romantizmi ortak oluyorsun. Yağmur seni sırılsıklam etse bile o an benimle birlikte olduğun için Tanrı'ya bir kez daha şükrediyorsun. Seni seviyorum. Çünkü küçük şeylerden büyük mutluluklar doğabileceğinin farkındasın. Hayatı hep o büyük mutluluğu aramakla geçirmek yerine Küçük mutlulukları biriktirerek kocaman bir mutluluk sahip oluyoruz. Seni seviyorum çünkü seninle sonsuza dek birlikte yaşayacakmışım gibi hissediyorum. Senin de senin de beni sevmekten asla vazgeçmeyeceğini biliyorum. Her zaman ama her zaman iyi ki hayatımdasın diye biliyorum. Seni seviyorum çünkü. Çünkü yıldızları getiriyorsun avucunda, sarı sıcak güneşi sunuyorsun bana. En coşkun denizlerin maviliğini getiriyorsun. Dalga dalga yayılıyorsun içime. Seni seviyorum, seni çok seviyorum. Çünkü, çünkü olur da bir gün yaşadığımız bu kenti terk etmek zorunda kalırsak, gittiğimiz yerde de kendimize ait mutlu bir hayatımız olacağını biliyorum. Biz birlikte olduktan sonra dünyanın her yeri cennet. Aşkımın büyüklüğünü, sevdamın yüceliğini anlatmaya çalıştım sana. Bunca nedenden ve bunca sözden sonra seni ne kadar çok sevdiğimi anlatmayı başarabildim mi bilmiyorum. Sözcüklerle tarif edilemeyecek kadar derin sana hissettiklerim. Bir de bir de yüreğimdeki kuşların sesini dinle. Belki onlar daha iyi anlatır aşkımı. Biliyorum ki sen olduğun sürece o kuşlar hiç terk etmeyecek yüreğimi. Sevgilim, ben seni yaşıyorum. Seninle yaşıyorum. Çünkü çünkü seni çok seviyorum. Seni seni çok seviyorum.